Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Allah nasip ederse dinden çıkanların durumu konusuna değineceğiz. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili ayetler var. Ancak şunu peşinden söyleyelim ki insanların dinden çıkma durumları farklı farklıdır. Acaba yaşadığı din ne kadar Allah'ın diniydi ki o dinden çıktı? Ya da din bu insana nasıl anlatıldı? Ya da çıktığı din Allah'ın dini miydi? Bu gibi soruların cevaplandırılması gerekir. Şunu da ifade edelim. Kur'an-ı Kerim'in anlatılmadığı, temelinde Kur'an-ı Kerim olmayan din zaten Allah'ın dini olmadığından bu dinden çıkış olmaz. Aslında bazı, bazı dinden çıkış gayretleri Allah'ın dinini arama çabasıdır. İnsanlar şirk dininden, hurafe dininden koparlar. Tabi mensuplarınca onlar dinsiz addedilirler. Bağlı bulundukları gelenekleri terk edince içinde bulunmuş oldukları toplum tarafından dinden çıktığı gözüyle bakılır. Halbuki durum böyle değildir. Bir insanın dinden çıktığı, hani Kur'an-ı Kerim'in bu dinden çıkmaktır dediği şeyleri yapmışsa meydana gelir. Şimdi isterseniz konuyla ilgili ayetleri okuyalım. Cenab-ı Allah dini nasıl anlatıyor, dinden çıkmak nasıl oluyor? Bunlara bir göz atalım. Allah-u Teala'nın gazap ettiği, cezalandıracağı dinden çıkma eylemi kendi ayetleri karşısında yalan söyleyen, Kur'an-ı Kerim ayetleri kendisine ulaştığı halde, mevzunun hakikatini anladığı halde İslam dinine, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de anlattığı dine teslim olduktan sonra buna sırt çevirendir. İşte bu son derece önemli bir konudur. Bu açıdan bilmemiz gerekir ki bizi dinden çıkartacak eylemleri, fiilleri biz de yapmamış olalım. Bunlardan sakınalım. Bakınız Allah Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Suresinin 85 ve 91. ayetleri arasında ne diyor? Üzerine düşüne düşüne gidelim. Kim İslam'dan başka bir din arayışına girerse asla kabul edilmez. O ahirette kaybedenlere karışır. Aziz Müslümanlar, İslam dini Allah'ın ilk ya da son dini değildir, tek dinidir. Allah İslam'dan önce bir din göndermediği gibi İslam'dan sonra da başka bir din göndermemiştir. Muhammed Aleyhisselam bu dinin son nebisidir ancak ilk nebisi değildir. Ondan önce de pek çok nebiler gelmiş geçmiş, pek çok elçiler gelmiş geçmiş. Hepsi Allah'ın dini olan İslam'ı anlatmıştır. Burada İslam'dan çıkıştan maksat Allah-u Teala'nın ilk nebisinden son nebisine kadar vahyetmiş olduğu tevhid dinini sırt çeviren kimsedir. Kaybeden budur buyuruyor Cenab-ı Allah. Ve devam ediyor. Kendilerine açık belgeler geldikten sonra ve Allah'ın elçisinin kitabının hak olduğuna şahit olarak inanıp güvendikten sonra Allah'ın ayetlerini görmezlikte direnen kafir olan bir topluluğu Allah hiç doğru yola iletir mi? Bakınız Allah kafirin tanımını yapıyor. Kendisine apaçık belgeler geldikten sonra Allah'ın elçisinin kitabının hak olduğuna şahitlik ettikten sonra ayetleri görmezden gelen, Kur'an-ı Kerim'e göre yaşantıyı reddeden kimsedir. Dolayısıyla bir insan Kur'an-ı Kerim'e göre bilgilendirilmemişse, ilgili konunun aslını Kur'an-ı Kerim'e göre araştırmamışsa, araştıramamışsa, yanlış anlatılmışsa, bir takım şartlanmışlıklar, önyargılar varsa, bizden farklı düşünüyorsa bu insanları dinsizlikle, dinden çıkmakla suçlamak çok yanlıştır. Son derece Ağır bir vebali gerektirir. Allah-u Teala'nın dinsiz dediği, Allah-u Teala'nın bu benim dinimden değildir dediği insan, Kur'an gerçeklerinden %100 emin olup kabul ettikten sonra buna sırt çeviren kimsedir. Devam edelim. Allah yanlışlar içinde olan bir topluluğu doğru yola getirmez. Ayet-i kerimede Allah-u Teala kafirleri yola getirmez, yanlış yapanları yola getirmez derken yola gelmelerine engel olur demiyor. Yani Allah-u Teala eğer bir kimse küfürde inat ediyorsa onu tutup kolundan İslam dinine çekmez. Ama kim ki küfüründen tövbe etmek istiyor, gitmiş olduğu yanlış olan tövbe etmek istiyor, tövbe kapısı tabii ki açık. Lütfen bu ayetleri yanlış anlamayalım. Allah yola getirmez demek, doğru yola gelmesini engeller demek değildir. İkisi arasında fark vardır. Allah hiçbir zalimi, hiçbir haini tutup kendi yoluna çekmez. Siz kendi günahınızdan, kendi isteğinizle vazgeçerseniz böyle olur. Tıpkı bir öğretmenin tembel öğrencisine sınıfı geçirmediği gibi. Çalış, başarılı notu al, ondan sonra ben sana yardım edeyim der öğretmen. Bu da bunun gibi. Devam edelim. Onların cezası, yani İslam dininden çıkanların cezası, Allah, melekler ve bütün insanlar tarafından dışlanmaktır, lanetlenmektir. Sürekli dışlanmış olarak kalırlar. Azapları hafifletilmez, yüzlerine de bakılmaz. Şimdi bu ayet-i kerimelerden anlaşılıyor ki İslam dininden çıkan, Kur'an-ı Kerim'e sırt çeviren insanlara psikolojik bir dışlanma cezası verilir. İnsanlar onları dışlar, hayvanlar dışlar, doğa dışlar. Neden? Çünkü insan İslam dinine aykırı hareket ettiği zaman doğal yapısına da muhalefet etmiş olur. Bu yüzden Allah'ın laneti, meleklerin laneti, insanların laneti bu kişinin üzerinde olur. Ölmeden dönüş yapıp kendini düzelten olursa başka. Allah onları bağışlar ve iyilikte bulunur. Buradan da şunu öğrenmiş oluruz aynı zamanda. Dinden çıkanlar öldürülür diye bir şey yoktur. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala böyle bir ceza vermiyor. Böyle bir cezadan bahsetmiyor. Esasen öldürdüğünüz bir insan sonradan nasıl tövbe edecek? Yani sadece bir kişiyi öldürerek onun hayatına son vermiş olmuyorsunuz. Tövbe etme hakkını da elinden almış oluyorsunuz. Tövbe etme imkanını da ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Onlar ki inandıktan sonra inkar ettiler. Sonra inkarları daha da arttı. İyice küfür çılgını oldular. Onların tövbeleri kabul edilmeyecektir. Zaten etmiyor ki adam. Bir de bazı insanlar vardır. Küfür inancına sahip olurlar. Bu küfür inancın bazısından tövbe eder, bazısından tövbe etmez. Mesela adam, işte Allah-u Teala buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de, kısas cezasını uygulayın. Bunu inanıyor, bunu kabul ediyor. Faiz haramdır diyorsunuz. Olur mu böyle şey diyor. Bunu reddediyor. Kur'an-ı Kerim'in bir hükmünü kabul ediyor, diğer bir hükmünü reddediyor. İşte bu küfürde artıştır. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp diğer bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? En hakiki kafir bunlardır buyuruyor Cenab-ı Allah. İşte bu tipler bazı küfürden tövbe ediyor, bazı etmiyor. Bunlara Allah-u Teala tövbelerini kabul etmez. Çünkü sen şartlarına uygun tövbe etmiyorsun. Küfrünün bir kısmından tövbe ediyorsun. İslam'ı bir nizam olarak, bir bütün olarak tamamen kabul etmiyorsun. Bazı bölümlerini hala inkar ediyorsun. Böyle bir tövbe söz konusu değil. Onlar sapıkların ta kendileridirler. Ya sen Allah'ı kabul etmiyorsun ki. Allah'ın seni öyle kabul etmesini istiyorsun. Böyle bir tövbe yok. Eğer Cenab-ı Allah'a Tövbe edip tam bir teslimiyete teslim olmak istiyorsan o zaman onun bütün emir ve yasaklarını olduğu gibi kabul edeceksin. Allah'la pazarlık olmaz. Kafir olan ve kafir olarak ölenlerden biri. Adam kafir olmuş ve böyle ölmüş. Yeryüzünü dolduracak kadar altın fidye verebilecek olsa da kabul edilmez. Artık Allah-u Teala hiçbir şeyi, fidyeyi, kefareti kabul etmiyor öldükten sonra. Onların hak ettiği acıklı bir azaptır. Onlara yardım edecek bir kimse de olmaz. Bu ayet-i kerimelerden net bir şekilde anlıyoruz ki Kur'an gerçekleri kendisine geldiği halde Kur'an-ı Kerim'e sırt çeviren insanlar Allah'ın dininin dışına çıkarlar. Cezaları da dünyada ve ahirette lanetlenip dışlanmaktır. İslam dininde dinden çıkanı öldürmek diye bir ceza yoktur. Allah-u Teala böyle bir cezadan bahsetmiyor. Ali İmran Suresi 106. ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Bazı yüzlerin ak olduğu, bazı yüzlerin de karardığı hesap gününde yüzleri kararanlara şöyle denilir. Kim bunlar? Bütün kafirler. Siz inandıktan sonra kafir oldunuz değil mi? Kafir olmanıza karşı tadın azabı. Bütün insanlar hayatlarının şu ya da bu devrelerinde bir takım vesilelerle mutlaka Allah'ın ayetlerinin gerçek ve hak olduğunu anlarlar, kabul ederler ve bunu itiraf ederler. Ama buna uygun hareket etmek istemezler. Allah'ın ayetlerinin uygulanmasından rahatsız olurlar. Mesela bir cinayet vakası, bir çocuk cinayeti, bir tecavüz edilmiş birisinin öldürülmesi, şusu busu gibi böyle haberlerle karşılaştığımız zaman duygularımız hemen feveran eder. Öldürün o katili, yaşamasın, onun hayata hakkı yoktur deriz. Aslında insan fıtratı kısas cezasını istemektedir. Aynı kişiye kısas uygulayalım dediğiniz zaman hemen karşı çıkar. İşte burada da bundan bahsediyor. İnandıktan sonra kafir oldunuz öyle mi? Yani sen de çok iyi biliyorsun ki kısas cezası uygulanmalıdır. Faiz yasağı uygulanmalıdır. Kumar çok rezil bir illettir. İçki ondan da beterdir. Zina bütün toplumu yozgunlaştıran, mahveden bir şeydir. Ama haydi öyleyse bunun yasakları uygulansın. Haydi Allahu Teala'nın koymuş olduğu hükümleri icra edelim dediğiniz zaman bakıyorsunuz yan çiziyor. Az önce nefret ettiği şeyi cezasını uygulayalım. Hadi pratikte bunları yasaklayalım, tedbir alalım dediğiniz zaman bir bakıyorsunuz karşınıza bambaşka birisi çıkmış. Az önce inandığı şey şimdi tam tersini söylüyor. Tam tersi bir yaşantıya sahip. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarının gün gelir mutlaka insan hayatının bir devresinde doğru olduğunu anlar. Aslında öyle olması gerektiğini anlar. Aslında tevhid dininin doğru olduğunu, aslında ancak tevhide ulaşarak kendisini kurtuluşa ereceğini anlar. Ama buna sırt çevirir. İşte Allah-u Teala buyuruyor ki iman da ettikten sonra inkar ettiniz öyle mi? Aslında bütün kafirler mürtettirler. Kabul ettikleri şeyi reddettikleri için kafir olurlar. Allah-u Teala hiç ayetlerini ulaştırmadığı, ayetlerini göstermediği birine mürtet damgası vurur mu? Kafir damgası vurur mu? Biz çok iyi biliyoruz ki kafirler var olan, efendim kabul ettikleri imanın üzerine örtüp görmezden geldikleri için kafirdirler. Aksi takdirde bu insanların cehennemde olmamaları gerekir. Devam edelim. Bakara Suresi ayet 217. Sizden kim dinden döner ve kafir olarak ölürse yaptıkları şeyler dünyada da ahirette de boşa gider. Onlar cehennem ahalisidir. Orada ölümsüz olarak kalacaklardır. Tabii ki böyle olur. Çünkü Allah'tan mükafat bekliyorsunuz. Allah rızası için yaşıyorsunuz ama günün birinde menfaatlerinize ters düştüğü için Allah'ın ayetlerinin bazılarını görmezden geliyorsunuz. O zaman Allah'ın cennetine giremezsiniz. Allah'ın sizin yapmış olduğunuz ibadete ve infaka ihtiyacı yok. Bunlara bizim ihtiyacımız var. Biz bu ibadetleri yerine getirerek, infakları yaparak Allah'ı razı edip onun cennetine girebiliriz. Ama Allah'la pazarlık yapıp senin şu emrini kabul ederim, bu emrini kabul etmem derseniz o zaman şeytana uyan olmazsınız, şeytanın ta kendisi olursunuz. Unutmayın, şeytanı kafir yapan günah işlemesi değildi. Günahını savunmasıydı. Günahını savundu ve iblis haline geldi. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın emrettiği bir şeyi istemeyen, rahatsız olan, Allah'ın yasakladığı bir şeyi sanki hayatın gereğiymiş gibi, sanki mutlaka olması gerekiyormuş gibi davranan kimseler aslında mürtet olmuş durumdadırlar. İslam dininin dışına çıkmış durumdadırlar ve bu kimselerin Allah'tan alabilecek hiçbir şeyleri yoktur. Kendi amellerini kendi elleriyle mahveden insanlardır. Tıpkı bir öğrencinin sınavda kopya çekmesi gibi. Siz o derste çok başarılı olabilirsiniz ama yaptığınız eylem bütün doğrularınızın iptal edilmesine neden olur. Bir başka ayet-i kerimede Allah şöyle buyuruyor. Ne yaptıklarını öğrenmek istersen dalıp gitmiş eğleniyoruz işte derler. De ki Allah'ın ayetleriyle mi yoksa elçisini mi hafife alıyorsunuz? Yani Allah ve Resulüyle mi dalga geçiyorsunuz? Allah ve Resulüyle mi eğleniyorsunuz? Sakın bahane üretmeyin. Siz inanıp güvendikten sonra kafir oldunuz. Bakınız Tövbe suresi 65 ve 66. ayetlerde geçen bu ifadeler münafıklar içindir. Bu ifadeler kafirler içindir. Allah-u Teala bunlara imansız demiyor. Siz iman ettiniz ama kafir oldunuz. Nasıl? Yani bir insan imandan sonra nasıl dinden çıkar? El cevap, Allah'ın ayetleriyle, Allah'ın elçisiyle, Allah'ın kendisiyle dalga geçmek, alay etmek, aşağılamak küfür suçudur. Bu irtidatı gerektirir. Çok iyi Müslüman olabilirsiniz. Ama içerisinde Allah'la dalga geçilen şakalara gülemezsiniz. Böyle şakalar, fıkralar yapamazsınız, anlatamazsınız. Siz kendi ailenizin, akrabalarınızın kötü vasıflarla vasıflandırıldığı bir şakayı dinler misiniz? Bir hikaye dinler misiniz? Onurunuza dokunmaz mı? Peki kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi alemlerin Rabbi olan Allah'a yaparsak cezası ne olur? En büyüğe karşı işlenen suçların cezası da en büyük olur. İslam dininden çıkmayı gerektirir. Dolayısıyla dinimize dalga geçilen, dinimizi aşağılayan şakalara, fıkralara gülemeyiz. Bunları efendim sanki normalmiş gibi karşılayamayız. Bunlardan uzak durmamız gerekir. Mesela öyle şarkılar işitiyoruz ki, öyle sözler işitiyoruz ki televizyonlarda. Yani bunun küfürden başka bir izahı yok. Madem unutacaktın, beni neden yarattın, bir sana taptım, bir tanrıya tapındın gibi ifadeler, bunlar küfür sözlerdir. Bunlardan uzak durun lütfen. Muhammed Suresinin 8 ve 9. ayetlerinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ayetleri görmezlikten gelenlerin hakkı yıkılıp gitmektir. Bunlar sonunda kaybedecekler, derin bir hüsrana uğrayacaklar, derin bir zarara uğrayacaklar. Kim bunlar peki? Kim bu ayetleri görmezden gelenler? Kim bu Allah-u Teala'nın küfürle suçladığı, dinden çıkmakla suçladığı insanlar? Allah onların işlerini hedefine ulaştırmaz. Neden? Neden? Böyledir. Çünkü onlar Allah'ın indirdiğinden hoşlanmadılar.
Allah da onların amellerini boşa çıkarttı. Allah'ın indirmiş olduğu hükümleri beğenmemek küfürdür, irtidattır, İslam dininin dışına çıkmaktır. Şimdi bakınız burada önemli bir husus daha var. Allah'ın indirdiğini beğenmedikleri için mürtet oluyorlar. Yoksa Allah'ın dışında, yani Cenab-ı Allah hariç, tabii ki hariç alemlerin Rabbidir. Ama insanların emirlerini, yasaklarını beğenmemek, insanları tenkit etmek, bu küfür değildir. Dolayısıyla bizim mezhepten değil, bizim tarikattan değil kimse kafir olmaz. Kur'an-ı Kerim'e göre kafir Allah'ın emir ve yasaklarına kafa tutan kimsedir. Gerçekler kendisine ulaştığı halde Cenab-ı Allah'a meydan okuyan kimsedir. Biz hiç kimseyi bizim mezhebimizden değil diye, bizim cemaatimizden değil diye dışlayamayız, itip kakamayız. İslam'ın dışına itemeyiz. Ahirette kurtuluş garantisi vermek de yanlış. Yani bir tarikatta bir kimsenin seni ahirette kurtaracağız diye birine söz vermesi de yanlış. O tarikattan diye bizim onu dinden çıktığını düşünmemiz de yanlış. Kur'an-ı Kerim ayetlerine kafa tutan, Kur'an-ı Kerim'e meydan okuyan, Kur'an-ı Kerim'i reddeden, Allah'ın şirk koştuğu şeyler yapan insanlar işte bunlardır asıl mürtetler. Allah-u Teala buyuruyor ki onlar Allah'ın indirdiğinden hoşlanmadılar. Allah-u Teala buyuruyor ki şu suça şu cezayı uygulayın. Allah buyuruyor ki şu noktada şunu haram kıldım, şunu farz kıldım, şunu yapın, bunu yapmayın. Allah'ın emir ve yasaklarından rahatsız olan, Allah'ın dininin pratikte uygulanmasını istemeyen, Allah'ın yasaklarını gereksiz gören, Allah'ın farzlarını gereksiz görenler Allah'ın dininden değillerdir. Kendilerini çok iyi Müslüman kabul etseler bile Allah'ın dininden değillerdir. Çünkü dışarıdan sizi birilerinin ne kabul ettiğinin bir önemi yoktur. Cenab-ı Allah sizi mümin, muvahhid kabul ediyor mu etmiyor mu? Buna bakıyoruz biz. Daha doğrusu Allah bakıyor. Bu çok önemli. Bunu unutmayın lütfen. Amellerinizi korumak istiyorsanız İslam dinini bütüncül olarak bütün emir ve yasaklarına sahip çıkarak bağlanın. Muhammed Suresinin 33 ve 34. ayetlerinde Allah şöyle buyuruyor. Ey inananlar! Allah'a itaat edin, elçiye itaat edin, işlerinizi değersizleştirmeyin. Ayetleri görmezlikten gelen, Allah yolundan engelleyen ve bu şekilde kafir olarak ölenleri Allah asla bağışlamayacaktır. Bakınız imanımızı kurtarmanın reçetesini de veriyor burada. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin, elçisine itaat edin. Şurada itaat etmiyorum diyebilir misiniz Cenab-ı Allah'a? Ya şu Kur'an'ın şu ayeti beni ilgilendirmiyor, bundan bana ne, inanmasak da olur diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. O zaman Cenab-ı Allah her neyi emretmiş, kullarından her neyi istemişse hepsine iman edeceğiz, hepsini savunacağız. Allah bir şeyi yasaklamışsa en çok ondan uzak durulmalıdır. Allah bir şey emretmişse o mutlaka yapılmalıdır. Gereklidir ve yapılmalıdır. İslam dininin emir ve yasaklarını gereksiz görenler Allah'ın dininden olamazlar. Münafıkın suresinin 1 ve 3. ayetlerinde Allahu Teala mürtet karakterini bize şöyle anlatıyor. Lütfen bütün dikkatinizi yoğunlaştırın. Çok önemli burası. Münafıklar iki yüzler sana geldiklerinde derler ki biz şahidiz. Gerçekten sen Allah'ın elçisisin.
Tabii ki. Yani sizi kandırmaya gelen insanlar ben Muhammed'e inanmıyorum, ben Kur'an'a inanmıyorum, ben Allah'a inanmıyorum demez. Sizden daha kuvvetli yemin eder ki ben de Müslümanım, ben de müminim, ben de Kur'an-ı Kerim'e inanıyorum. Böyle der. Devam ediyor. Elbette senin Allah kendisinin elçisi olduğunu tabii ki biliyor. Onu biz de biliyoruz diyor Cenab-ı Allah. Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğunu zaten Allah'ın kendisi de şahit. Diğer iman eden, gerçekten iman eden müminler de şahit. Burada problem yok. Ama Allah buyuruyor ki münafıklar kesinlikle yalancıdırlar. Bunlar Muhammed Allah'ın elçisidir dediği için yalancı değiller. İnanmadıkları şeyi söyledikleri için yalancıdırlar. Müminmiş gibi göründükleri için iki yüzlü sahtekardırlar. Bu yüzden Nisa suresinin ilgili ayetlerinden öğreniyoruz ki münafıklar kafirlerden bile cehennemde daha aşağıda yanacaklar. Daha bir cehennemin dibine gömülecekler. Çünkü iki tarafa da sanki bir ondanmış bir ondanmış gibi görünüyor. Adamın dini imanı menfaat olmuş. Küfrüne de sahip çıkmıyor, imanına da sahip çıkmıyor. Devam edelim. Bu gibi sözleri kalkan edip Allah yolundan çekilirler. Mazeretleri beyan ediyorlar. Savaşa katılmıyorlar. İslam dinini tebliğ etmiyorlar. İnfak etmiyorlar. Ama lafa geldiği zaman tabii ki biz de Müslümanız diyorlar. Allah'ın dinini aslında istemiyorlar. Ama içlerinde bulunmuş oldukları toplum Müslüman oldukları için mecburen Müslümanmış gibi görünüyorlar. İşte bu mürtet karakteridir. Aslında Allah'ın emir ve yasaklarının uygulanmasını istemiyor ama Müslümanmış gibi görünüyor. Artık din onun için kültür olmuş. Devam edelim. Yapıp durdukları şey ne kadar kötüdür. Kötü olan, daha kötü olan önce inanmaları sonra ayetleri görmezlikten gelmeleridir. Kimmiş bunlar? Mürtetlermiş. İman edip ondan sonra inkar eden dinden çıkmış olur. Nedir bu kimselerin durumu? Bunlar münafık oluyorlar. Sonra tabiatları değişiyor. İnanmadıkları şeylere inandık diyorlar. İslam'ın bir kısmını beğeniyor, bir kısmını beğenmiyor. Bir kısmına inanıyor, bir kısmına inanmıyor. İşte bunlar mürtet artı münafıktırlar. Ardından kalpleri üzerinde yeni bir yapı oluşturuldu. Nasıl oluşturuyor yeni bir yapı? Artık yalan söylemeye alışmış, tabiatı ona uygun hale gelmiş. Allah'ın emir ve yasaklarına isyan edeceği zaman bunu direkt yapmıyor. Sanki bizden biriymiş gibi, sanki o da bizim gibi inanıyormuş gibi hareket ediyor. Yani nice İslam'ı kimseye bırakmayan, İslam davetini kimseye bırakmayan insanlar var ki kasıtlı bir şekilde uydurma hadisleri yayıyorlar. Ayetleri tahrif ediyorlar. Kur'an-ı Kerim hakkında yalan söylüyorlar. Allah'a iftira atıyorlar. Allah'ın söylemediklerini söylemiş gibi gösteriyorlar ve bunu Allah adına yapıyorlar. Allah böyle bir felaketten bizi korusun. Artık ne hale geldiklerini anlamazlar. Tıpkı bir sarhoşun nereye düştüğünü anlamadığı gibi. Bir uyanıyor bakıyor ki çukurun içi. Ben buraya nereden geldim diyor. İşte bu insanların hayat boyu yaptıkları şey budur. Varacakları yerde elbette ki ateş olacaktır. Buraya kadar okuduklarımızdan anlıyoruz ki dinden çıkmak dediğimiz durum, dinden çıkma hali insana Kur'an-ı Kerim ayetleri tebliğ edildiği halde Allah'ın dinine sırt çevirmesi durumudur. Allah'la pazarlık yapması durumudur. Esasen dinsizlik hiçbir dine inanmamak değildir. Temellerini Kur'an-ı Kerim'den almayan din anlayışı bizatihi dinsizliktir. Ama gelin görün ki bu insanlar kendilerini dinsiz diye anlatmazlar. Tabii ki biz de Müslümanız derler. İçlerinde yaşamış oldukları toplum gereği de böyle demeleri gerekiyor. Kendi siyasetleri açısından. Bu yüzden şunu söyleyelim.
İnsanları irtidat etti, mürted oldu, dinden çıktı diye damgalamak yerine acaba bu sayılan özellikler bizde var mı yok mu? Bunu analiz edelim. Başkalarının mürted diye damgalaması kolaydır. Peki kendi nefsimizde bulunan yanlışları görebiliyor muyuz? Bizi küfre sürükleyebilecek tehlikeli hareketlerden kendimizi arındırabiliyor muyuz? Bu önemlidir. Allah-u Teala münafıkları, kafirleri anlatırken birilerini küfürle, nifakla damgalayın diye değil, siz bunlardan olmayın diye söylüyor. Kur'an-ı Kerim'i elimize alalım, Kur'an-ı Kerim'i okuyalım. İrtidatın nasıl gerçekleşti, dinden dönmenin nasıl gerçekleşti bunlara bakalım. Bu hareketler bizde varsa derhal kurtulalım. Çünkü ölüm geldikten sonra artık tövbe etme imkanımız olmayacak. Bu imkanlarımız elimizden alınacak. Allah'a geri dönmemiz için tek şansımız bu dünya hayatıdır. Bu dünya hayatı içerisinde kendimiz için ne yaptık yaptık. Son derece önemli olan budur. Allah-u Teala bizleri böyle korkunç irtidat fiillerinden, dinden dönme eylemlerinden korusun. Allah'ın dinine sımsıkı sarılan ve hayat boyu Allah'ın dinini yaşayan kullarından etsin. Cenab-ı Allah hepimizi aydınlatsın. İnşallah bu okumuş olduğumuz ayetler tesirini hayatımızda halk etsin diyelim. Değerli kardeşlerim, sabırla izlediniz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.